Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de daha seri nasıl olunur onları göstereceğim. Onları göstermeden önce şöyle 1200 UC'lik bir açılım yapacağız. Bu arada burada bu sandıkları açarken sizlere şunu söyleyeyim. Sol üstte gördüğünüz isim vardı ya az önceki. O ismi yazarak Morgan PUBG, yani M ile P büyük böyle yazarak beni ekleyebilirsiniz. Oyunda beraber oynarız. Evet kardeşlerim, burada çanta desenini çıkarmayı başarıyoruz. Yani hoş bir çanta deseni, evet fena değil. Garanti ödülü verdi ama olsun. Burada Firavun'a giriyorum biraz. Yani X Suite'e. Anokra X Suite pardon. Yani bunu da alamadık bir türlü. Alacağız alacağız dedik. Maalesef ki alamadık. Bütçemiz yetmiyor maalesef. Yetse alacağız ama yetmediği için alamadık. Neyse kardeşlerim, burayı hızlandıralım. Sizler ne çıktığını zaten görürsünüz. Çok fazla bir şey çıkmadı, yine de olsun. Evet, burada bu çıkınca benim oldu sandım. Çok sevindim. Sevincimden havalara uçtum. Ama bilmediğim bir şey vardı, bu setmiş. Burada yarım saat envanterde aradım onu. Nerede nerede diye falan. Set olduğu için alamıyormuşuz. Onun normal şeyinin olması lazımmış. Kurdunun olması lazımmış. O yüzden alamadık maalesef ki. Kırptım oraları. Burada direkt Anukra'ya girdiğim kısmı açtım. Burada tekli açtım. Tekli açtım. En son sinirlendim. Baktım adam akıllı bir şey atmıyor. Dedim çıkacaksa çıksın. Onlu vuracağız birazdan. Yani sınırlı UC'miz olduğu için biraz da korka korka basıyoruz. Ama burada basıyorum galiba, bakalım. Yok, burada basmıyorum. İlerleyen dakikalarda mı basıyoruz? Oraya bir gelse. Burada molotof çıktı. 4 madalya verdi. Yani 4 madalyadan ne olacak agam? Burada yine molotof çıktı. Yani peş peşe molotof çıktı. Orada biraz sinir oldum. Bastım bastım bastım. Burada mı onluyu vuruyoruz? Yok. Onluyu vuracağız birazdan. Yani artık gelsin şu onlu olayı. Evet. Onlu olayımız geldi. Gördüğünüz gibi çıkanlara bakın. Ben burada zaten yani daha da şey yapmadım. En son bu çıktı yani. En son dedim ya ne çıkıyorsa çıksın gitsin hoca. Ve burada parladı. Congratulations yazınca o dedim herhalde X-Suite çıktı. Bir baktım planör geldi. Ulan bir sinir oldum var ya, çıktı sandım. Neyse, burada açma işimiz bitiyor. O zaman kardeşlerim, sizleri daha fazla bekletmeden nasıl daha seri olunur videosuna geçelim. Evet arkadaşlar, baştaki videoyu izlediyseniz teşekkür ediyorum hepinizden. Seviliyorsunuz. Şimdi seri olma taktiklerimize geçelim dostlarım. Şöyle AVM ile bir vuruşumuzu yapalım. Hemen geçelim. İlk olayımız kardeşlerim, burada dürbün moduyla bildiğiniz gibi eğilme modu var. Bunları dokunda kullanıyoruz. Dokunda kullandığımız zaman şöyle bir olay oluyor. Bakın şimdi. Onu göstermeden önce Şu şeyi göstereceğim bakın. Eğilirken kamera dönüşü var ya, onu açtığınız zaman böyle dikiz ateşe basılı tuttuğunuz zaman sağa sola kaydırdığınızda böyle sağa sola kayabiliyor. Böyle isteyenler varsa kullanabilir. Ben onu kullanamıyorum fazla ama yine de bu videoluk açtım. Gördüğünüz gibi dürbün modu şey olduğu zaman, basılı tut olmadığı zaman böyle bir yani oyun yavaş oluyor. Sizler burada iyi vurduğunuzu biliyorsunuz. Yani iyi vuruyorsunuz tamam, ama bu size oyunda yavaşlık katıyor basılı tutta olmadığı zaman. Ve bunu bir de basılı tutta kullanıp göstereyim sizlere dostlarım. Karma veya basılı tut fark etmiyor. İkisini de oynayabilirsiniz. Alışmadıysanız karmada kullanın. Yani karmada kullanınca da dokunup bıraktığınız zaman, yani dokunup direkt bıraktığınız zaman bırakıyor. Ama basılı tutu yaparsanız basılı tuttu oluyor. Öyle bir olayı var. Eğilirken kamera dönüşünü eğer açık tutarsanız spreyleriniz yani aşağı çektiğiniz zaman düz gidebiliyor. Böyle bir seriliği var basılı tutta gördüğünüz gibi. Dürbün modunda da böyle bir seriliği var. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim basılı tut veya karmayı. Direkt dokunda kullanırsanız bir tık yavaş kalırsınız. Bu kadardı. Diğer taktiğimize geçelim dostlarım. Ya aslında taktik denmez ama mesela şimdi eğer ki ayarınız kötüyse böyle hedefe kendinizi alıştırma amaçlı böyle boş bir alan bulup adamı bulup sürekli sürekli yapın. Arada ateş edin. Buna kendinizi alıştırın. Eğer eğiminiz biraz fazla yana kayıyorsa bu şekilde bakın şimdi. Eğiminiz eğer ki bu şekilde yana fazla kayıyorsa bakın gösteriyorum. Aynen bu şekilde kayıyorsa hassasiyet ayarınızda biraz daha düşürmeniz gerekiyor. Biraz daha düşürürseniz yakınlaşıyor biraz daha. Biraz daha düşürür iseniz böyle bu şekilde tam hedefe denk geliyor. Yani buna kendinizi alıştırın. Artık kas hafızası mı denir? Ne denir tam olarak bilmiyorum. Alıştırın, daha da seri olacaksınız. Sadece dediklerimi uygulayın. Evet kardeşlerim, şimdi kontrollere girdim. Joystick ayarını göstereceğim. Joystick ayarını bu şekilde yapmanız lazım. Böyle büyütüp küçültüp olayı biliyorsunuz kalktı. Bu olayı kaldırmışlar oyundan. Artık bug diye mi bilmiyorum. Ama bende bu olay hala var. Mesela eğer ki bunu yapamayanlarınız varsa buradan joystick'inizi şey yapabilirsiniz. İleri çekebilirsiniz. Bu şekilde Ama ben sizlere kardeşlerim bu joystick ayarımı vereceğim. İlerleyen dakikalarda yani kodunu vereceğim. Hızlı git butonunu ileride kullanırsanız böyle bir olayı var. Tabii ki de seri oluyor. Ama benim gösterdiğim yöntemde daha iyi HS'ler gidiyor. Yani ikisinde fazla bir fark yok aslında ama biraz da olsun fark var. Bunda da kullanabilirsiniz. O diğer kontrolde de kullanabilirsiniz. Ben diğer kontrolde kullanıyorum. Lan burada mıydı o? Yok. Bu harita ortaya gitti. Doğru doğru. Plan 1'deydi. Tamam, plan 1'e geçtik. Kontrolümüz tamam şu anda. Bu şekilde gördüğünüz gibi benim ayarım bu. Her modda bunu kullanıyorum. Eğiminizi de böyle bu şekilde birazcık yukarıda tutacaksınız. Kafaya mermiler o zaman full gidiyor HS. Biraz aşağıda tutarsanız body de gidiyor ama bunda direkt HS gidiyor. Önemli olan zaten HS atmak. Bu olayımız da bu şekildeydi kardeşlerim. Bir diğerine geçelim o zaman. Bu mesela çoğu oyuncuda oluyordur. Ateş etme butonu var biliyorsunuz. 2 adet ateş etme butonu var. Bunun birisi sol üstte, birisi sağ üstte bakıyor. Sol üstte bakan da eğiminiz bu şekilde kayıyor. Şimdi üsttekine bastı şu an. Heh. Aynen böyle kayıyor. Bu olayı çoğunuz yaşıyordur. Dürbün modunda böyle bir sorunla karşılaşıyorsunuz. Eğer ki duvar arkasında bekleyen biri varsa da aynen bu şekilde sorunla karşılaşacaksınız. Şimdi onu göstereyim sizlere. Adam şurada mesela, siz pusuyorsunuz, bekliyorsunuz. Olmadı, bir dakika. Evet, bu şekilde eğiminiz kayıyor ve adamı vuramıyorsunuz. Ve ölüyorsunuz. Ben bunu çok kez yaşadım. Çok kez eksi yememe sebep oldu. Sizler bunu yaşamayın ve bunu kesinlikle gizle ve kapatta kullanın. Sol üstte bakan da herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Bakın sıkıyorum. Herhangi bir problem yok. Evet, duvar arkasına da şöyle geçelim. Duvar engellemesi modu var biliyorsunuz. Duvar engellemesi modu mu denir artık, her neyse. Bunu açta kullandığınız zaman böyle bir sıkıntıyla karşılaşıyorsunuz. Ve burada aim takibi yapmak çok zor oluyor. Bu size dezavantaj verir yani. Bunu da kapatta kullanırsanız sizler için daha iyi olur. Kapatta kullandığınız zaman bazı yerlerde silahınız yukarıda oluyor. Bazı yerlerde aşağıda oluyor tabi. Ama yukarıda olduğu zamanlar daha iyi oluyor. Bunu bizzat kendim test ettim.
Adam böyle geldiği zaman eğim takibinizi yapıp rahatlıkla vurabilirsiniz. Bu bu kadardı. Joystick ayarım için hızlı koşu yüzde. Diğerleri de bu şekilde. Üçüncü şahısla evin içine girerken eğiminiz biraz daha kötü oluyor böyle büyüttüğünüz zaman. Adam mesela tamam geniş açı olarak iyi. Bu şekilde vuruyorsunuz. Ama şöyle bir olay var. Adamı daha uzaktan görüyorsunuz. HS atma oranınız biraz daha düşük oluyor. Adam biraz daha küçük gözüküyor daha doğrusu. Birinci şahısta bunu ama kullanın. Birinci şahısta bu işe yarayacaktır. Bu şekilde dalmayın tabii ki de adama. Adam mesela orada. Biraz gösterip geri geleceğiz. Biraz gösterip geri geleceğiz. Ben burada tam olarak onu yapmaya çalışıyorum. Aynen bu şekilde. Zaten mermi yeme olasılığınız çok düşük. Burada adamı birazcık panik yapmak önemli olan. Burada mesela sıktı sıktı. Siz o sırada sıkabilirsiniz. Ama ben burada sıkmıyorum mesela. Burada sıkmaya başlıyorum. Adam mesela canı az oldu, azaldı. Adamın orada olduğunu biliyorum. Burada girermiş gibi yaptım. Adam burada hala bekliyor. Eğer ki beklerse. Ha tabi burada vurabilirsiniz direkt. Eğer ki pozisyonunuz rahatsa. Ama adamın aklını karıştırıp bu şekilde buraya geçip buradan böyle kapıyı açtım. Sıktım biraz. Girermiş gibi yaptım. Girermiş gibi yaptım. Ve buradan direkt girdim. Vurdum. Adamın aklı çok karışacak burada. Bizim açımızdan garanti vurur bizi diyebilirsiniz. Ama öyle olmuyor. Şimdi mesela merdivende pusu atıyoruz. Burada direkt böyle sıkmıyoruz. Burada adam içeri girdi mesela. Adam o köşede duruyor. Kafası gözüküyor değil mi? Burada hani wallhack varmış gibi. Aynen bu şekilde eğimimizi ayarladık. Burada bu şekilde sıkarak çıkıyoruz ve adamı vuruyoruz. İkiz ateşli de böyle vurabiliriz. Ama tabi burada merdivene sıkmaya başlayıp çıkıyoruz. Ha isterseniz burada vurup böyle geri kaçabilirsiniz. Duvar atmış gibi olursunuz. Ha, mesela canını biraz azalttınız. Buradan üstten gidip ses vermeden de sıkabilirsiniz. Ses vermeden gitmeniz için de şöyle bir şey var. Bakın canını şu anda azalttım. Ve burada giderken zıplıyorum, yumruk atıyorum. Zıplıyorum, yumruk atıyorum. En son düşerken yumruk atıyorum. Ses vermiyorum ve rahatlıkla adamı vuruyorum. O bizi üst kata falan çıkıyor sanıyor. Yani zaten iyice panikleyecek.
Ve arkadaşlar bir diğer taktiğimiz ise mesela uzakta adam var. AVM ile böyle bekliyoruz. Burada eğimimizi tam olarak oraya dürbünü açmadan bu şekilde az önceki gibi ayarlıyoruz. Ve ayağa kalktığımız zaman eğimimiz direkt orada oluyor. Bu taktiğimiz de işe yarayacak. Bunlar sizin için çok basit taktikler gelebilir ama bunlar basit taktikler değil dostlarım. Yapılan bazı hataları da göstereceğim. Burada mesela rengi değiştirebilirsiniz. Bunda hiçbir problem yok. Ama bazıları soluk olabiliyor. Bunlar sizin adamı vurmanızı zorlaştırabilir. Burada böyle biraz daha açık renkleri kullanın. Kırmızı tarzı bir şeyler falan. Mavi de olur bakın. Mavide de gayet güzel. Ama burada kesinlikle lazer, yani bunu değiştireyim, şu yapayım, bu yapayım. Yani hiç gerek yok. Bunları kullanmaya gerek yok. Oyunun verdiği ayarlarda kullanmakta fayda var. Tabi böyle güzel gördüğünüz gibi 2S gitti. Ama bunu böyle kullanmakta fayda var. Renklerini değiştirebilirsiniz tabii ki de. Renklerine sıkıntı yok. Efektlerde işte hasar rengi falan var. Bunları da sarıda kullanmanızı tavsiye ederim. Daha iyi gözüküyor. Adama mesela vurduğun zaman daha rahat gözüküyor. Evet, bir olayımız daha var burada. Daha iyi kare hızı. Evet, burada bunu bu şekilde yaparsanız kare hızınız ne kadar yüksekse o şekilde uyguluyor. Ama ben burada özelleştir deyip kendime göre kendime has ayar yapacağım. Akıcı aşırı renkli de kullanıyorum. Ve bu şekilde rahat oluyorum. Tabii ki de bunu renkli de kullanın. Diğer sinematikte kullanırsanız böyle gördüğünüz gibi gözünüzü biraz yoruyor. Renkli de gözünüzü o kadar fazla yormaz. Daha böyle rahat bir grafikler oluyor. Ve burada düzgünleştirme var. Bunu cihazınız çok iyi değilse kapalı da kullanın. Benim cihazım rahat olduğu için 4x'te kullanıyorum. Herhangi bir bulanıklık vesaire olmuyor. Çok fazla bir fark yok ama yine de var yani, çok da olmasa da var. Bunları da gösterdiğim şekilde kullanırsanız hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Parlaklığımızı da kısarsak oyun böyle oluyor. Arenada bunlar güzel olabilir bak. Adamları daha iyi görürsünüz. Kırmızı renkte oldukları için. Ama bunu klasik maçlarda işe yaramaz. Burada hassasiyet ayarlarımı gösteriyorum. Hassasiyet ayarlarım bu şekilde. Ateş etme animasyonu, yani bu ikisi de aynı zaten. Neyse, o ateş etme animasyonunu biz hassasiyeti, evet, onu kapatalım. Bir fark yok zaten. İkisi de aynı olduğu için bir fark olmuyor. Gördüğünüz gibi.
Neyse. Bu bu şekilde arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Ve jiroskop ayarlarımı da göstereyim. Son olarak başka bir şey kalmadı zaten. Bu jiroskopla alakalı. Unutmuşum, kusura bakmayın. Kodumu gösterecektim. Kodum da bu şekilde. Bu kodu girerek benim joystick ayarlarına sahip olabilirsiniz. 3x ayarımda aynen böyle bir hassasiyetim var. Fazlasında gözüm yok. Bana yetiyor da artıyor. Eğilirken kamera dönüşünü açta kullanırsanız böyle parmağınızı aşağı edince spreyiniz iyi gidiyor. Ama ben buna alışmadım. Ben jiroskopa alıştığım için bu bende pek işe yaramıyor. Eğer ki siz öyle alışkınsanız eğilirken kamera dönüşünü açıp kullanın. Ve bir diğer olayımız ise kardeşlerim. Bakın biz burada mesela sıktık sıktık M4'te baktık hassasiyetimiz iyi değil. Sekiyor silah bayağı bir. Burada M762 AKM tarzı bir silah alıyoruz. Bunu alıp böyle bu şekilde kendimizi alıştırıyoruz. Tabi AKM'de silah sekecektir. Bu gayet normal bir şey. Zaten önemli olan burada AKM'li sprey atmamız değil, M4'e kendimizi alıştırmamız. Bunu da biraz böyle sıkıp M4'e geçtiğimizde eğimimiz daha stabil olacaktır. Tabi bu böyle 1-2 dakikalık değil. Bayağı bir süre uğraşın uğraşın eğiminiz daha stabil olacaktır. Bu taktiklerimiz bu kadardı kardeşlerim bu videoda. Son olarak eğitim sahasında burada ayak sesleri, silah seslerinden kendinizi de daha iyi ses kasmaya falan yönlendirebilirsiniz. Videomuz bu kadar dostlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.